Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda beşinci sınıflar masal ve destanlarımız dersi ikinci dönem birinci yazılı açık uçlu soru örnekleriyle yeniden karşınızdayız. Birinci sorumuzda masallar ve destanlar arasındaki temel farkları beş tane maddeyle kıyaslayınız. Evet, masal ve destanlar konusunu bol bol işledik. Buyurun kıyaslaması karşınızda. Şimdi masallar arkadaşlar öncelikle kısa hikayelerdir. Destanlar ise uzun ve epik şiirlerdir. Epik şiir ne demek arkadaşlar? Büyük olayları, toplumu etkileyen büyük olayları, kahramanlıkları anlatan çok uzun şiirlerdir destanlar. Dolayısıyla ilk kıyaslayacağımız madde bu şekilde olsun. Bir diğeri, masalların konuları çeşitlidir arkadaşlar. Konuları çeşitlidir. Destanlarda ise konuları sınırlı, sınırlıdır arkadaşlar. Konular sınırlıdır diyelim kısa kısa kıyaslayarak. E, masalların bir diğer özelliği kahramanları hayalidir arkadaşlar. Kahramanları hayalidir. Yani devler vardır, peri kızları vardır, cadı vardır biliyorsunuz. İki başlı yılan falan. Bunlar gerçek hayatta olmayan hayali kahramanlar. Ama destanlarda ise tarihte var olan kahramanlardır arkadaşlar. Tarihte var olan gerçek kahramanlardır diyelim. Evet, üçüncü şekilde de bu şekilde kıyasladık. Masalların bir diğer özelliği amaç bir ders vermektir arkadaşlar. Masallardaki amaç bir ders vermektir. Destanlarda ise ulusun geçmişini anlattığı için herhangi bir ders niteliği yoktur arkadaşlar. Ulusun geçmişini anlatır ve ders vermez. Ve son madde olarak zaman ve mekan belli değildir arkadaşlar masallarda. Bir varmış bir yokmuş şeklinde başlar ya. Onun için zaman ve mekan belli değildir diyelim. Ama destanlarda ise zaman ve mekan kavramı belirlidir arkadaşlar. Zaman ve mekan kavramı bellidir diyelim. Evet, bu şekilde masal ve destanları beşer maddeyle kıyasladık. Birbirinden farkını da anlatmış olduk. Böylece arkadaşlar geçiyorum diğer sorumuza. İkinci soruda bakalım ne istiyor. Masalların günümüzdeki önemi nedir? Kısaca açıklayınız ifadesi var. Arkadaşlar masallar her zaman önemli. Özellikle çocuklar için. Dolayısıyla ders verme niteliği de taşıdığı için günümüzdeki önemi neymiş bir bakalım. Öncelikle çocuk edebiyatının, devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle çocuk edebiyatının vazgeçilmez bir parçası olan kültürel değerleri kültürel değerleri ve ahlaki dersler vermeyi amaçlayan masal çocuğun kavram gelişimini artırırken zihinsel gelişimine de katkıda bulunur. Olmayanı düşündürdüğü için, yani peri kızlarını, cadıları, devleri, olmayan dediğimiz bu arkadaşlar. Olmayanı düşündürdüğü için hayal kurmasını sağlar ve yaratıcı düşüncelerini harekete geçirir. Ayrıca bir madde daha yazalım. Çocuk dinlemeyi de öğrenir.
Evet, anneler, babalar, abiler, ablalar masal anlatırken çocuk pür dikkat dinleyecek arkadaşlar, biliyorsunuz haliyle sınıfta, şurada, burada konuşmaması gereken yerlerde dinlemeyi de öğrenecek bu şekilde arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Evet, üçüncü sorumuz yine uzun bir cevabı var. Destanlardaki kahramanların özellikleri nelerdir ve neden toplumlar için önemlidir? Biraz önce kıyaslarken de bahsetmiştik. Yine birkaç cümleyle anlatmaya çalışalım. Arkadaşlar, destanlarda kahramanlar, destanlarda kahramanlar bireysel tutkularından arınmış, toplum adına mücadele eden kimselerdir. Kahramanın doğumu, kahramanın doğumu önceden müjdelenir. Kahraman, devam ediyoruz arkadaşlar, olağanüstü bir şekilde, evet, kahraman olağanüstü bir şekilde doğar diyelim. Ve son olarak da genellikle cesaret, sadakat yani bağlılık ve adalet gibi erdemleri temsil eder. Evet, sorumuzun ilk kısmı budur arkadaşlar. Kahramanın özellikleri nelerdir dedik ve neden toplumlar için önemlidir? Sorumuzun ikinci kısmına geçelim. Önemlidir. Yine çünkü yazalım arkadaşlar. Çünkü bu bahsettiğimiz özellikler, yani bu özellikler toplumlara olumlu örnekler sunar.
Etik değerleri güçlendirir. Yani ahlaki değerler diyoruz. Etik değerleri güçlendirir ve kültürleri yeniden üretir. Devam ediyoruz son cümle olarak. Aynı destanı bilen kuşaklar, aynı destanı bilen kuşaklar, bu çok önemli arkadaşlar. Aynı destan, ortak destanı bilen kuşaklar birbirine benzer ve milletin devamlılığını sağlar arkadaşlar. Milletin devamlılığını sağlar. Evet, destanlardaki kahramanların özelliklerinden ve bu özelliklerin toplum için neden önemli olduğundan kısaca bahsetmeye başla, çalıştık diyelim. Ve geçelim diğer sorumuza. Evet, videomuzun son iki sorusu arkadaşlar. Destanlar kuşaktan kuşağa aktarılması neden önemlidir? Arkadaşlar önemlidir. Biraz önce dedik ya, milletin hayal gücünü geliştirir dedik. Aynı e, destanı bilen insanlar birbirine benzer ve milletin devamlılığı sağlar dedik ya. İşte buna benzer bir özellik de şimdi yazacağız arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi destanların kuşaktan kuşağa aktarılması neden önemlidir diyoruz ya. Hemen bakalım, cümlemize dökelim dördüncü soruda. Destanlar milletin kültür kodlarını taşır. Bu önemli arkadaşlar. Destanlar milletin kültür kodlarını taşırlar. Bu çok önemli bir ifade. Aynı destanı bilen kuşaklar birbirine benzer ve milletin devamlılığını sağlar. Devam ediyoruz arkadaşlar açıklamaya. Ayrıca diye devam edelim. Ayrıca bir milletin tarihini, bir milletin tarihini, kahramanlıklarını ve kültürünü anlatan epik şiirlerdir. Evet, bunu da son cümleyle bitirelim arkadaşlar. Genellikle büyük olayları, genellikle büyük olayları ve kahramanlıkları anlatarak bir topluluğun değerlerini yüceltip kültürün sağlamlık ve sürekliliğini sağlar. Kültürün sağlamlık ve sürekliliğini sağlarlar. Evet, bu şekilde de destanların kuşaktan kuşağa aktarılması neden önemlidir şeklindeki sorumuzun cevabında kısaca açıklamaya çalıştık arkadaşlar. Buna benzer veya direkt bu cevabı da yazabilirsiniz sınavda, çünkü bu sorular gelecek arkadaşlar. Videomuzun son sorusuna bakalım. Masallar çocukların gelişimine nasıl katkıda bulunduğunu e, düşünüyorsunuz şeklinde bizim fikrimiz sorulmuş. Evet, siz de şu şekilde cevap verebilirsiniz arkadaşlar. Masallar çocuğun kavram gelişimini artırırken zihinsel gelişimine de katkıda bulunur. Hayal kurmasını sağlar ve yaratıcı düşüncelerini harekete geçirir. Ayrıca çocuk dinlemeyi de öğrenir.
Çocuklara yaşadıkları çocuklara yaşadıkları duygusal deneyimleri anlamalarına yardımcı olur. Hayal güçlerini geliştirir ve ahlaki değerleri öğretir. Evet, bu sorumuzun cevabını da bu şekilde kısaca verelim diyelim ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.